Amelie'yi rahatlatmak için annesi ona ikinci el fotoğraf makinesi verir.
Küçük kız, sen ne yaptın böyle?
Komşu adam Amélie ile dalga geçmek için onu fotoğraf makinesinin kazalara sebep olduğuna inandırdı.
Senin yüzünden koca arabalar çarpıştı, görüyor musun?
Bütün öğleden sonra fotoğraf çektiği için Amélie akşamüstünü büyük bir endişeyle geçirdi. Televizyonun önüne çökmüş, kendini çıkan devasa bir yangından, iki trenin raydan çıkmasından ve bir Boeing yedi yüz kırk yedinin düşmesinden sorumlu tutuyordu.
Evet sevgili seyirciler, şu anda maç başlıyor.
Birkaç gün sonra komşunun onunla dalga geçtiğini fark eden Amélie bunun intikamını almaya karar verir.
Evet, ceza sahasına doğru. Topu karşıladı mı Filip? Evet. Şu anda kaleyi tam karşıdan gören bir yerden şut.
Lanet olsun, neden çalışmıyor bu? Oh.
Gol! Evet, gol! bir sıfır öne geçiyorlar.
Lanet olsun, çalış!
Harika bir gol. Muhteşem bir gol. Evet, ceza sahasına doğru giriyor.
Aa, hadi!
Şut!
Ya yeter, lanet olsun!
Şut! Ve kaleciden dönüyor. Şu anda evet, yeni bir atak başladı.
Lanet olsun!
Evet, atak. Şut! Kaleci ve top! Top ağlarda.
<laughs>
Gol! Evet!